Bak şöyle arkadaşlar, tereyağı bıçakları da gelecek. Şöyle altılı e, tere, tereyağı bıçağıymış bunlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Fiyatı yüz elli dokuz liraymış bunun. E, pratikmiş bak şöyle. Pratik yazıyor markası. beş yıl garantisi varmış bunun.
Şöyle dik tutalım çünkü çok yansıyor.
Hmm, altı adet var içinde.
Evet aynen altı tane var ve beş yılda garantisi varmış.
E, bunları kullanıyor musunuz? Memnun musunuz bunlardan arkadaşlar? Bir soralım. E, her, bütün alacak olan arkadaşlarımıza bir fikir olur.
Hı hı.
Yorumlara bekliyoruz sizi. Bak bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden çok güzel kupalar. İkili bunlar arkadaşlar. Ee, şey Rakle'nin fiyatı neydi?
yüz altmış dokuz.
yüz altmış dokuz. Bak çok güzeller.
Bunu bir yere koyacağım da bulamadım yer ya. Dur. Şöyle ikisini.
Nereye koyacağım?
Dur. Şuraya sığar mı?
Sığar.
Şöyle.
Şöyle koyalım işte.
Heh.
Hı.
Bak şöyle.
Güzelmiş kupalar.
Yeni bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Bak şöyle. Renkleri çok güzel bence, çok hoş. Üzerindeki çiçek desenleri de çok.
Şöyle arkadaşlar e, bu şekilde damla üçlü set.
Üçlü set var.
Hobby, Hobby Life'ın e, bebek banyo seti var bunda. E,
Şöyle bir tane selesi var, kırk beş litre, küveti var kırk beş litre. Bir
on litre kovası var. bir litre böyle şeyi var. Naşrafası. Şöyle bir şey var.
o aynısı, onun açık hali.
Aynısı ha, tamam tamam.
Hı hı.
Bu şekilde.
Üç tane, üç parça. Şöyle, şöyle ve şöyle. Üç parça.
Fiyatı ne bunun?
bin iki yüz doksan.
Heh, bin iki yüz doksan lira. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle gayet güzel silikon ayakları varmış bunun. Şöyle. Şöyle bak arkadaşlar, e, Rakle'nin çay, sekiz parça çay seti de gelmiş. Yeni gelmiş.
Şuraya koy istersen daha kolay açarsın.
Bak şöyle sekiz kişilik.
iki yüz yetmiş liraymış bu.
iki yüz yetmiş lira. Tamam.
Yok bence bu sekiz kişilik değildir anne ya. dört kişiliktir. Ya da...
dört kişilik pardon. Yanlış söyledim de sekiz parça diyecektim.
Hı hı.
sekiz kişilik dedim.
Tamam.
Şöyle dört kişilik arkadaşlar. Onu düzelteyim. Bak bu şekilde.
Şöyle.
Çok güzel ama değil mi bardaklar? Çok şık. Sade.
Güzel güzel.
Güzel bence. Çok böyle şey değil. Güzel, sade bir Kumtel'in elektrikli ocağı da gelmiş.
Şöyle parça.
Bu da yeni gelmiş arkadaşlar. Tek gözlü ocak yedi yüz doksan dokuz lira. Böyle her eve lazım bu da arkadaşlar.
bin beş yüz wattmış.
bin beş yüz watt mı?
Hı hı.
Hmm, bayağı da güçlü.
Şurada kase var üçlü. Şimdi buna da bakalım mı?
Bakalım.
Ama bunun fiyatı yazmıyor. Bulursak yazalım.
Ha, evet. Şey iki yüz yirmi beş C C'ymiş. Ay bunlar da çok güzel ya. Bir dakika dur açayım da onu. Açamadım, takıldı. Ha. Şimdi açtım.
Şöyle.
Üçlü. Çok güzel. Şeyini de söyledim zaten.
Arkana dikkat et.
Kimler bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle bulaşıklık geliyor arkadaşlar. Şöyle fiyatı yüz dokuz lira.
yüz dokuz.
Ama çok güzel değil mi?
Vallahi çok güzelmiş.
Aslında bize de lazım.
Şu rengini de gösterelim mi?
Tamam. Şu griyi de gösterelim. Bunların hepsi yeni e, gelecek haftanın ürünleri.
Hı hı.
Yeni gelecek ürünlerden. Bunu da erkenden bulduk. Bizim BİM'e erkenden gelmiş arkadaşlar. Hangisini beğendim? Ben şu beyazı beğendim.
Ben de beyazı beğendim açıkçası.
Bak şöyle üst üste koyayım. Ya da şöyle.
Böyle iyi mi? Görüntü.
Böyle iyi. Dur bakalım.
Bak bunlar da arkadaşlar gelecek haftanın ürünlerinden ee, çok güzel bir şeyler, ürünler.
Kavanozlar cam.
Kavanoz. Şöyle bambu kapaklı, fiyatı seksen dokuz T L.
seksen dokuz T L.
Bunu, bak.
Bir şeyine bakabilir miyim ölçüsüne? Bu galiba Rakle'nin bu arada.
Rakle'nin, evet.
altı yüz C C.
altı yüz cc. Bak şöyle farklı bir modeli daha geliyor. Şöyle iki modelini.
Duvara tutalım mı şöyle mesela? Böyle güzel görünüyor.
Daha güzel görünüyor.
Tamam, şuraya da şuraya tut.
Bak. Ne güzel görünüyor.
Şöyle. Vallahi duvarda daha güzel çıkıyorlar.
Desenleri çıkıyor.
Hatta yola da tutabiliriz istersen.
Hmm. Bak.
Şöyle. Yola tutunca daha güzel. Çok hoş.
Bunlar da yeni yeni gelecek ürünlerden, gelecek haftanın ürünleri arkadaşlar. Bambu kapaklı cam, gayet de güzel. Şu elindekini çok beğendim Serap.
Ben de.
Şu var ya.
Belki büyük, bunların büyükleri de gelecek. Onları bulursak yine çekeriz.
Tabii tabii büyükleri de var. Şöyle Rock'un bıçakları da gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle üçlü ne kadardı bunun?
Meyve ve sebze bıçağı yetmiş beş T L.
Ha, yetmiş beş T L. Çok güzelmiş ama. Şöyle üçlü. on dört santim kaçerola sütlük gelecek. Hisar'ın. Bu da yeni gelecek haftanın ürünlerinden, yeni gelecek ürünlerden. Şöyle bir bakalım fiyatı ne neydi bunun?
dört yüz otuz.
Güzel bir şeye benziyor. Şöyle gösterelim. Bak çok güzel. Hisar'ın markası Hisar'mış. Şöyle e, düdüklü tencere de gelecek arkadaşlar. Bu da gelecek haftanın ürünlerinden. Hisar'ın Hisar marka altı litre.
bin lira.
bin lira mı fiyatı?
Hı hı.
Ha.
Bir bakalım mı nasılmış?
Bir bakalım bakalım nasılmış. Ben de ben de merak ettim.
Boyutu boyutu nasıl bir bakalım hemen. Aa ne güzel şeyi de koymuşlar hemen.
Hı hı.
Tek parça.
Evet evet o iyi. Şöyle ben bir bakayım da naylonunu.
Onun kapağını açmadan çıkmaz naylonu. Açabilecek misin?
Açarım, ne var ki?
Sıkışmışsa. Heh, tamam.
Yo. Düdüklü tencereyi her zaman açıyoruz zaten.
Tamam, onu açıver.
Açacağım da.
Ben kapatayım kamerayı şimdilik. Açabilirsek gösteririz.
Açarız açarız.
Şöyle açtık, gösterelim.
altı litre bu.
Şöyle.
Şöyle.
Tamam. Tam kapatmaya gerek yok.
Hı.
Böyle gösterelim.
Şöyle bak, şöyle göstereyim de.
Tamam.
Böyle eğri duruyor.
Böyle.
Bak şöyle çok güzel e, şeyler gelmiş arkadaşlar. Kolerina'nın servis şeyleri, tabakları. yetmiş beş lira bunlar.
yirmi dört santimmiş.
yirmi dört santim.
Hı hı.
Hmm, bak böyle güzel, bunu bulamamıştık. Bunu da bulduk. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden, gelecek haftanın ürünlerinden. E, paslanmaz.
üç bardaklı, bir dakika, iki bardaklı, üç bardaklı çelik termos, pardon yanlış olmasın.
Hı, hı, hı. Üç tane.
Bir de tepesinde var bardak.
Bir de şu tepesinde var.
beş yüz yirmi beş lira.
Hmm, paslanmaz çelikmiş. Onu da söyleyelim.
Gelecek haftanın ürünlerinden.
Hmm, güzel. Bakayım.
Bir var mı başka rengi?
Bakayım. Dur.
Ben şu an çok yansıyor ama.
Var var.
Bak.
Mavi ve siyah mı gelmiş?
Şöyle bak, bir de mavisi var. Ben şu rengini beğendim.
Ha, ne kadar görünüyor bilmiyorum da. Çok yansıyor kamerada.
Yansıyor da biraz.
Şöyle göstereyim.
Hmm, bir dakika dur.
Dur dur, oldu oldu.
Oldu mu?
Böyle yap, yan yatırınca oluyor.
Bak şöyle arkadaşlar. E, sahan da gelecek. Bunlar da Hisar'ın gelecek haftanın ürünlerinden. yirmi santimmiş.
altı yüz elli lira.
altı yüz elli lira. Bunu da erkenden bulduk. Şöyle bir göstereyim size.
Bakalım hemen.
Nasılmış ama güzel ha. Bak benim hoşuma gitti bu.
Çok hoş görünüyor.
Şöyle göstereyim size.
Bak. O kapağındaki şey çıkmıyor değil mi?
O yapışık.
Yok, çıkmaz, tamam. Onu herhalde alanlar açıyor artık.
O, o alan açar onu.
Tamam, biz bunu böyle gösterelim. Sen bunu şuraya koysan.
Hı.
Şöyle yapsak mesela.
Daha güzel.
Böyle, evet, şöyle göstersek.
yirmi santim, küçük de değil.
Hisar Optima markası da.
Evet. Çok güzel. Çeliği de güzel. Böyle ağır arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti bu sahan. Bu da arkadaşlar gelecek haftanın ürünlerinden. Bunu da erkenden bulduk sizler için. iki bin watt ısıtıcıymış bu Kumtel'in. Fiyatı yedi yüz T L.
yedi yüz.
Bu şekilde.
Vallahi hoş bir şeye benziyor.
Güzel.
Erkenden bulduk şöyle. Bak şöyle farklı renkleri de varmış da bunda beyazı var.
He, bak bak. Yeşili var. Şöyle dört renkmiş.
Pembesi, şöyle krem gibi olan bir renk, bej gibi bir rengi var.
Hmm.
Böyle.
Evet evet dört renk geliyor.
Şöyle iki fonksiyonlu, sıcak ve soğuk. İki farklı şey üflüyormuş.
Güzel. Bunu kullanan var mı acaba? Memnun memnun musunuz bundan?
Aynen. Bunlar ısıtıyor mu? Nasıl? Yani bir odayı ısıtır mı?
Yani evet.
Nasıl? Onu merak ediyorum.
Ondan sizden fikir bekliyoruz.
Tamam, onu koyalım şimdi. Şu bardakları gösterelim mi? Kupalar gelmiş, çok güzel. Mod dolu cam kupalar iki yüz elli cc.
Oo, ne güzelmiş. Şöyle kurdaleli.
altmış beş T L'ymiş.
altmış beş T L.
Dur. Aa işte.
Kedili minnoş en sevdiğim.
Bak çok güzel.
Bir de şuna bakalım.
O da, o da kediliymiş.
Aman Allah'ım, hepsi kedili minnoş.
Baksana çok hoş.
Çok güzeller. Bak şöyle çok güzel modellerine bayıldım. Güzel böyle Paşabahçe'nin e, bardakları geliyor. Su bardakları. iki yüz, iki yüz elli T L.
elli.
Bak.
Altılıymış bunlar.
Kaç milim bunlar? Belli mi?
Dur bakayım, şurada yazar. Yok, yazmıyormuş, vazgeçtim.
Ama şey boyut olarak çok güzel.
Modelin adı şey Linka.
Linka mı?
Hı hı. Hani şuraya koysana şuraya.
Hmm.
Evet, böyle durursa daha güzel.
Aslında güzel biliyor musun? Alınabilir aslında.
Şekilleri çok hoş. Bir de bunların küçükleri de gelecek sanırım.
Hmm.
Onları da gösteririz gel bulduğumuz zaman. Çok hoş.
Aynen.
Çok güzel.
Bak şöyle Paşabahçe'nin servis tabağı geliyor arkadaşlar BİM'e. iki yüz yetmiş sekize kaç? yüz altmış üç milim.
Evet.
Bak bunu da yüz elli liraymış. Şöyle çok güzel bir servis tabağı.
Şöyle, şöyle gösterelim bak. Yeni bunlar da erkenden bulduk.
Şöyle üçlü çay bardağı gelecek arkadaşlar.
Gelecek haftanın ürünlerinden. Bu da yetmiş dokuz lira, yetmiş lira. Şöyle göstereyim size. yetmiş dokuz ya da yetmiş lira. İkisinden biri.
Ha, yüz kırk beş cc ama çok hoş duruyor. Bu da BİM'e gelecek yeni ürünlerden servis tabağı. Çok da güzel. Fiyatı neydi bunun?
üç yüz elli T L.
üç yüz elli T L bak çok güzel servis sunumluk. Bak şöyle Kumtel'in elektrikli şömine ısıtı, ısıtıcısı da gelecek. Bu da gelecek haftanın ürünlerinden. Fiyatı bin yüz doksan T L'ymiş.
bin yüz doksan.
Bu da e, Gelecek haftanın ürünlerinden arkadaşlar. Arkadaşlar gelecek haftanın ürünlerinden şöyle e, otomatik temizlik setiymiş. bin doksan lira. Bu nasıl acaba ya? Ben aslında bunu düşünüyorum almayı da. Kullanan varsa lütfen yorumlara yazabilir mi? Çok mutlu oluruz. Herkese de bir fikir olur.
Gelecek haftanın ürünlerinden bu da.
Çok güzel. Ben bunu arıyordum.
He, bu şey temiz suyla kirli suyu ayırıyormuş.
Evet evet.
Öyle yazıyor üstünde.
Bence çok mantıklı.
Temiz ve kirli su ayrı ayırıcı mop.
Aynen aynen. Şu daha ucuz bak. Bu da indirime girmiş. üç yüz yetmiş dokuz liradan üç yüz liraya inmiş.
Zambak.
Hı, kirli suyu ayırıyormuş. Temiz suyu ayırıyormuş. Değişik bir tasarım.
Şöyle ikisini yan yana koymuşlar.
Zambağın, ha, Zambağın bir ürünü bu. Parex'in. Marka değişik.